Evet arkadaşlar merhaba. 20 Kasım 2020 Cuma günü AQUEDUCT Amerika Birleşik Devletleri programına hoş geldiniz. 19 Kasım'da Aqueduct'ta vermiş olduğumuz tahminlere itibar edip kupon yapıp kazanan tüm arkadaşlarımızın başarılarını kutluyoruz. Güle güle harcasınlar paralarını. Bunlar hepimizin başarısı arkadaşlar. Biz gurur duyuyoruz. Biz de oynadık. Koşan atları geç geldiğimiz için koşan atları çıkartmamışız. 3 misli oldu otomatikman. Yani 60 liralık bir kupon yapmıştık zaten. Neyse yani geldi mi geliyor yani gördüğünüz gibi. Önemli olan biz sistemimizden asla ödün vermeyeceğiz. Bizi anlayanlar zaten anlıyordur. Yani akıllı insanlar zaten parayı kazanan insanlardır arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Başkalarına bir şey söylemiyoruz. Bizim yazdığımız atlar her zaman <laughs> gelecekte bir kaydı da yok yani. Ama biz bir sistem üzerine devam ediyoruz. Biraz Amerika'daki atlar oturuyor. Yani çok bir tarafları oynuyor bu Amerika'da ama yapacak bir şey yok. Biz gene çıkarttık. Çok güzel bir çalışma yaptık bugün. Gerçekten bu şevkle, bu moralle inanılmaz güzel bir çalışma yaptık. Onu söyleyeyim öncelikle. Bu Aqueduct'la ilgili şimdi bakalım bizi ne bekliyor. Biraz da kazananlar biraz kesin ağzını açın bugün. Böyle 20-30 liralık kupon oynamayın. Çünkü birbirine çok yakın at var. Şimdi değerlendirmemize başlayalım arkadaşlar Aqueduct'la ilgili. Şimdi ilk ayak böyle 6 tane at koymuşlar bunlar ama burada bir şekilde tam böyle kapatmalık bir ayak bu, onu söyleyeyim öncelikle. İlk atımız burada tabii ki 6 numaralı Kendi Camacho'nun bir McCarran. Muhtemelen AGF oranı çok yüksek çıkacaktır bunun. 15 Kasım'da bu safkan 600 metre 37.85 yapmış. Gayet de güzel işleri var ve çok kaliteli bir safkan. McCarran'dan bahsediyoruz. Diğer atımız 2 numaralı Real is the Thunder. Real is the Thunder arkadaşlar. Jose Lezcano'yla. O da 848.45 çalışmış. Yalnız süper işlerini yarışa bir türlü yansıtamıyor. Tam 4 koşudur. Gördüğünüz gibi o kadar favori olmasına rağmen gelememiş. Bu da Jose Lezcano ile çok büyük şansa sahip. Diğerleri ne yapar? Şimdi normal şartlar altında bu ayak 6 ve 2. Ama diğer atlar da şöyle eğer düşünürsek iki tane safkan birbirleriyle zaten koşmuşlar. Bunlardan bu Brush Country ve Ryan's Cat Bu Duncan's Call yani 1 ve 5 4 tarafından geçilmiş. Durkin's Call tarafından geçilmiş. Durkin's Call'ı yazmanız gerekir tabii ki. 4 numarayı. Ryan's Cat'in durumu iyi. Bunlardan daha düşük seviyede gözüküyor. 29 Ekim'de Belmont Park'ta ikinciliği var. Onu söyleyeyim. Buradaki görüntümüzü hemen uzatmadan verelim. Çok dikkat arkadaşlar bu ayağa. 2 ve 6 burada gördüğünüz gibi. Hani 3'ü de ekleyebilirsiniz tabii. Biz buraya 3'ü çok fazla bunların yanına yaklaşım bilemiyoruz ama yazmadığımız at geliyor genelde. <laughs> Bazen de tam tersi. Normal şartlar altında burada 2 ve 6 dışına çıkmaz gibi görünüyor. Ama bu ayak çok dikkat, bakın tekrar ediyorum arkadaşlar. Hemen hemen en riskli ayaklardan bir tanesi bu. Diğerlerinde en azından sivrilmiş atlar var. Yani çalışmalarıyla sivrilmiş atlar var. Ama burada 2 ve 6 eğer gelmezse yani bu ayağı bence direkt kapatın derim. Yani buraya 3'ü de hatta ekleyin. Çünkü bunlar zaten aralarında koşmuşlar ve bu 4 numara geçmiş hepsini. Fakat 1 ve 5'in de form durumu iyi bu sefer. 4'ün form durumu iyi değil. Yani tam bir keşmekeş yaşanıyor bu ayakta açıkça söylemek gerekirse. 2 ve 6 gelirse işimiz rahat. 2 atla geçmiş oluyoruz. Evet, şimdi 3. koşu altılı ganyanın ikinci ayağına geçelim. Evet. Aqueduct'ta Amerika'da 3. koşudayız. Altılı ganyanın ikinci ayağı çim pist gözüküyor. Satış koşusu 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre çim. Arkadaşlar 11 tane safkan var burada. Bakın hiç uzatmayacağım ben burada bunu. Hiç uzatmayacağım. Ekürler var gördüğünüz gibi. Burada direktman konuya girelim. Arkadaşlar hem 1 numara hem 12 numara gerçekten çok iyi. Yani bu grubun çok üstünde. Hani böyle göğsümüzü gere gere banko diyoruz biz bununla. Yani sadece bu üzerine binen İrat denen bu vatandaş, bu 12'nin de üzerine binen kimdi bakayım? Jose Vargas denen vatandaş. Bu ikisi de inanın yani bir koşmasın 12 gelir. 12 koşmasın 1 gelir. Bu ikisi istemediği müddetçe ancak o zaman bunlar gelmez. Yani jokeyler getirmezse gelmez yani. O derece net söylüyorum. Belki de bugün az da verebilir. AGF oranları yüksek safkanlar da gelebilir bugün. Veya bunlar düşecektir belki de, bilemiyoruz onu. Ama burada biz bulamadık yani. Bu ekürler dışında çok fazla at bulamadık. Gerçekten yaptığı çalışmalar, dereceleri 30 Kasım 2019'da Aqueduct'ta bir birinciliği var zaten Mo Maverick'in bir numaranın.
Hem de üst grupta arkadaşlar. Sonra bir Belmont Park'ta çıkıyor 29 Ekim'de. Yine bir üst grupta ne yapıyor? Orada bir dördüncülük yapıyor bu. Kendinden üst bir grupta. Bu grup onun için şeker yani. 800 metre çalışmaları yapıyor arkadaşlar. Bu arayı kapatmak için. Bol bol çekiş 51-26, 51-33, 47-88. Çok rahat çalışmalar yapıyor. Tam böyle fişek gibi hazır konumda. O yüzden Mo Maverick şu anda bizim öncelikle bir numara bizim bankomuz arkadaşlar. Evet, şimdi dördüncü koşuya geçelim. Altılı ganyanın üçüncü ayağına geçelim. Evet, maiden bir koşudayız. Dördüncü koşu. 3 ve yukarı İngilizler 1700 metre çim pist. Düşün, 3 ve yukarı İngilizler yani. Ama hep 3 yaş maşallah. Hepsi 3 yaş, evet. Yukarısı yok bunun. <laughs> Hepsi 3 yaş olmuş bunların. Şimdi arkadaşlar burada yine 12 numaralı Country Party Risk. Tabii siz bunun R'sini okuyorsunuz sadece. Irad Ortiz'in bindiği. Burada çalışmaları normal arkadaşlar. Ancak ilk yarışında bir çıktı, yani çalışmaları normal arkadaşlar. Yani iyi demiyorum bakın, kötü de demiyorum ama öyle bir dördüncülük yapıyor ki inanılmaz bir dördüncülük yapıyor. Çok güzel. Çünkü bu grubun çok üstünde. Yani bu grupta baktığımız en iyi safkan bu şu anda dördüncülük yapan 12 numaralı Country Party'den bahsediyorum. Irad biniyor üzerine. Biniyor, biliyor tabii kime bineceğini. İkinci atımız da 9 numaralı Star Command Jose Ortiz'le. O da Belmont Park'ta 16 Kasım'da süper bir çalışma yapmış. 35.89 yapmış 600 metreyi, 3 furlong'u 35.89 yapmış arkadaşlar. Ve 5 numaralı Palamos, o da İngiliz orijin. Bu da İngiltere'den geldikten sonra evet girmiş bir 1000 metreyi 1.0120 13 Kasım'da yapmış arkadaşlar. Evet. Palamos. Junior Alvarado ile. Bugün Junior Alvarado'ya dikkat edin arkadaşlar. 1-2 yarış mutlaka kazanır. 1 veya 2 diyorum. Palamos'ta böylece söyledik. Ve bunların dışarısında eğer 14 numara koşarsa Miss Parido, bu da Junior Alvarado binecek ona da. O da çok iyi durumda. İlk kez koşacak olmasına rağmen muazzam bir safkan. Durumu fit. Eğer bu koşuda koşmazsa bunu unutmayın. Bu Miss Tapirado'yu unutmayın arkadaşlar. Diğer koşularda koştuğu zaman ilk koşusunda dahi gelebilir bu. Dikkat diyorum, unutmayın bunu, Miss Tapirado'yu. Ve sonra 3 numara Look Me Over. Dylan Davis'le, Çakal Dylan'la.
Dylan Davis arkadaşlar. Bu da çalışmaları çok iyi. Dikkat, bu sürpriz konumunda olacaktır bu 3 numara. Dikkat arkadaşlar. Bu böyle 2-7-3'ler falan filan. Hemen buradaki görüntümüzü verelim. 12-9-5. 3 tane safkanımız önde. 3 ve 14 koşarsa kimin yerine koşacaktır 14? Tabii ki Palamos koşmazsa, 5 koşmazsa onun yerine geçecektir. Tabii koşmayan atlar da olacak. Bakmayın böyle çok at veriyoruz ama kupon gene düşecek yani. Ona göre ilave edersiniz siz de. Evet, dördüncü koşu altılı ganyanın üçüncü ayağından şimdi beşinci koşu altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyoruz. Arkadaşlar altılı ganyanın dördüncü ayağı en karışık ayaklardan bir tanesi. Tabii bakacağız, diğerleri de var. Bu son ayaklar gerçekten, yani kısmetse bugün şu altılıyı tutturacağız arkadaşlar. Yani en azından içinizden birisi güzel bir şekilde tutacağına inanıyorum. Bizim verdiğimiz atların dışında atlar da yazmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi bakın 5. koşuda şöyle bir durum var. Öncelikle 1200 metre kum pist. Kum pistteyiz şu anda. 11 tane safkan var burada. İlk atımız bu yakından tanıdığınız, yani devamlı görüyorsunuz. Bu Jewel of Arabia. Joel Rosario'nun bindiği. Jewel of Arabia şimdi kısa mesafe 3 yaş inanılmaz oturuyor normalde. Fakat Jewel of Arabia bir çalışma fazla yapmamış. Yani böyle yaptığı derecelere güveniyor işte buna. Bakın 2-1-1, 4-3 falan, iki defa arka arka birinciliği falan var. Yani ben diyor çıkarım diyor. Bir güzel diyor koştururum diyor, gelirim diyor. İkinci atımız 4 numaralı Fair Regis. Irad Ortiz'den gördüğünüz gibi 93 handikap puanı var. Bu da arkadaşlar şöyle diyor. Mart'tan sonra Belmont'taki altıncılığı önemsiz, bu grubun üstünde. Evet, Fair Regis'ten bahsediyoruz. Bu altıncılık hiç baz almayın diyorlar. Ve Fair Regis'i kesinlikle yazın diyorlar arkadaşlar. Ve son, yani son derken üçüncü atımız, yani üst grup bu. Bir de altında çizgi çekeceğiz çünkü. 9 numaralı Platon Jose Lezcano ile Jewel of Arabia ile aynı kapasitede diye not almışız bunu. Dikkat demişiz. New York Origin zaten hepsi. Şimdi bunlar düşerse ne olur? 10 numaralı Quality Stones, Kenny Camacho ile ilk koşusunu koşar koşmaz Aqueduct'ta bu hipodromda birinci gelmiş. Çalışmaları çok ilginç arkadaşlar. Zikzak yapıyor. 1, 7, 7, 2, 4 gibi bir derece şeyini görüyorsunuz o skalada. 11 numaralı Speightstown Gal O da Manuel Franco ile arkadaşlar. Bakın koşacak mı tabii bunlar. Çalışmaları çok iyi ve şanslı bir safkan bu da. Çalışmaları 10 numara, bakın 1, 2, 3, 3. Hiç boşa atmayın onu. Eğer koşarsa mutlak yazılması lazım. Ve son olarak da 3 numaralı Produce Dynam, Produce Dyna Jose Vargas'la arkadaşlar 14 Kasım'da 800'lü 48.40'la çok böyle rahat bir şekilde yapıyor. Çalışmaları çok iyi diye not var arkadaşlar. Bakın 3 numara Jose Vargas. Şimdi ne oluyor o zaman? 5, 4, 9 bir grup oluyor. Üst düzey bir grup bunlar. Ve 10, 11 ve 3 de bir grup oluyor. Yani aslında baktığınız zaman 3, 4, 5, 9, 10, 11 arkadaşlar. 6, 7, 8'i de siz koyun diyeceğim. Ya, tabii ki bulamadık yani şu 6, 7 baktık arkadaşlar onlara da. Yani burada Çakal Dilan var bir tek. Let me take this call. Yani gelir mi? Yani yeri olanlar hani 10 da koysun mesela. 8 de koyabilir. Yani bol at yaz. Bu ayak karışık yani onu söyleyeyim size. Bakalım nasıl bizi bir sonuç bekliyor burada. Bizim bulduğumuz, kendimize göre, kendi sistemimize göre bulduğumuz safkanlar bunlar. Ki muhtemelen birçoğunun burada 10 üzerinde ganyanı çıkacaktır diye düşünüyorum ben. Evet, şimdi 6. koşuya geçelim. Altılı ganyanın 5. ayağına. Evet, Aqueduct'ta 6. koşudayız. 5. ayak satış koşusu 3 ve yukarı İngilizler 1700 metre çim. Türkiye'de saat şu anda 2 bu arada. Gece 2. Anca bitirebildik çalışmayı bununla ilgili. Bir taraftan yarışları izle, bir taraftan. Şimdi arkadaşlar burada ekürülerin çok büyük şansı var burada. 1 numaralı Malthael, Junior Alvarado ile ve Bad Guy Manuel Franco ile. Manuel Franco 13 numarayı biniyor burada. Koşarsa eğer. Şimdi bu Matael 18 Ekim'de Belmont'ta üçüncülük yaşamış ve 7 Kasım 20'de de çalışması kötü. Ama yani bilhassa şimdi bakın bazen böyle yapıyorlar. Yani bilhassa kötü yapıyorlar arkadaşlar. Kötü gösteriyorlar ama 94 handikap puanı var yani. Burada bir altıncılığı var. Safkan çok iyi. Koşusu iyi. Yani bizim için ilk sırada arkadaşlar. Bu tip karakterde bir safkan kötü derecesi bizim için bir anlam ifade etmiyor yani. Sadece zorlanmıyor. Yani bu dünyanın içinde olanlar bunun ne demek olduğunu bilirler. Şimdi ikinci atımız da 3 numaralı Sohay, Joel Rosario ile. Bu da İngiliz orijin. Safkan gelmiş. Son koşusu baz değil. Çalışmaları çok güzel ve dikkat diyoruz arkadaşlar buna. 3 numaralı Sohay, Joel Rosario.
Ve 5 numaralı Voting Control Jose Ortiz'le, o da Chad Brown'un göz nuru safkan. 18 Ekim'de Belmont'ta 4. olmuş. Bunun da çalışmaları vasat arkadaşlar. Vasatta inmiş, bir anda 100 handikap puanı var. Çalışması vasat falan yani. Bunu yazmayayım o zaman seni. O mu yani? Mümkün değil. Voting Control kesinlikle yazılmalı. Ve 9 numaralı Kit Mercury Manuel Franco ile çalışmaları en iyi safkan arkadaşlar bu Kit Mercury. Bu 9 falan palavra. Yani bakın bu 9'u görüp de oynamayayım yazmayayım falan demeyin bunu sakın. Bu Kit Mercury'yi hani biz bunu anırta anırta getirteceğiz arkadaşlar. Çalışmaları çok iyi, dikkat diyorum. Burada 4 numara Jose Lezcano'nun bindiği muhtemelen AGF'si yüksek çıkacaktır. Biz bunun atın geleceğine inanmıyoruz ama yazmak zorundayız arkadaşlar. Bunu çünkü bir şekilde geliri var ama biz bunun geleceğine inanmıyoruz. Buradaki skalamız da şu. Ekürler öncelikle 3, 5, 9 ve 4. Biraz da 9 diyorum, altını çiziyorum arkadaşlar. Parayı yapacak olan at bu. Muhtemelen 9-10 ganyan çıkacaktır buna. Çalışmaları çok iyi yani. Çok böyle arkada planda falan kalmış böyle bu şekilde böyle. Sıfırı var, altısı var, pat bir biri var, beşi var, dokuzu var. Şimdi bir bir daha burada gelirse şaşırmayın. Yer bitirir bu grubu. Evet, 7. koşuya geçiyoruz şimdi. Altılı ganyanın son ayağına geçiyoruz arkadaşlar. Evet, 7. koşudayız. Altılı ganyanın son ayağı Aqueduct'ta. Hala 20 Kasım'dayız, 23.47. Yani Türkiye'de. Bu da güzel güzel bir işaret. Böyle bir benim batıl bir inancım var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. <clears throat> Gün değiştiği zaman şans da değişiyor diye böyle bir takıntım var. Maalesef Amerika'da bu hep başımıza geliyor. Ama burada inşallah gelmeyecek bu sefer. Ve 23.47'de noktalandıracağız bunu parayla diye düşünüyoruz. Evet. Şimdi 2 numaralı Windfall Profit Rosario ile çalışmaları çok iyi arkadaşlar bu Windfall Profit'in. Windfall Profit. Burada Joel Rosario bunu alırsa şaşırmayın. Diğer atımız 5 numaralı Eye of a Soldier Junior Alvarado ile. Bu da aynı şekilde 15 Kasım'da 36.80 yapmış 600 metre. 3 furlong. Çok şanslı. 4 numaralı Gogo Shoes Kenny Camacho ile çalışmaları süper arkadaşlar. 15 Kasım'da çıkmış ve 846.23 ile çok rahat yapmış. Çok çok dikkat bu. Yani Kenny Camacho bunu affetmez. Gerçi Kentucky orijin ama olsun.
Florida'lar biraz daha kuvvetli oluyor açıkça söylemek gerekirse. 3 numaralı Sun Summers, Jose Vargas'la son koşusunu kazanmış olmasına rağmen normalde biz biliyorsunuz yazmıyoruz ama arkadaşlar bu Sun Summers Jose Vargas'la Churchill Downs'da çok iyi bir derece yapmış. Artı çalışmaları da iyi. Bizi yanıltabilir yani. Buraya biz böyle böyle bir takıntı yapamayız yani. Burada bir geldi bir daha gelmez diyemeyiz. Onu da mecburen yazmak durumundayız. Ve son olarak da burada 9 numara Una Luna Çakal Dilan'la, bu da yüksek çıkacaktır bunun da Ganyan'ı. Çalışmaları iyiyken bozmuş. Evet. Arkadaşlar bakın işte bunlar hep riskli şeyler. Bu Una Luna'dan bahsediyorum. Yani bakın şu atın artık gelmesi lazım. Yani çalışması nasıl bozuyor iyiyken? Yani çalışması bozuyor. Bana yazma, ben gelmeyeceğim yani. Bilemiyorum. Bu ayakta sizin de atınız varsa mutlaka yazın derim. Tam böyle bu ayakta bir tatmin olamadık son ayakta açıkça söylemek gerekirse. Duruma göre, kesesine göre tabii ki imkanı olanlar buraya daha fazla at yazabilirler. Bayağı bir 2-3 tane at lazım. Eğer çıkan at olursa zaten otomatikman yenilersiniz. Ama siz ona göre değerlendirmenizi yapın. İrat'ın atını yazılabilir mi? Yani çok vasat bir durumu var atın. Görüntü o. Evet, siz ona göre değerlendirmenizi yaparsınız. Arkadaşlar bu kadar bugünlük. Artık top sizde. Biz söyleyeceklerimizi söylüyoruz. Yani bizim hepsini bilmemiz önemli değil arkadaşlar. Sizin burada bizim bilemediklerimizi tamamlamanız önemli. Ancak öyle biz kanal olarak görevimizi yapmış oluruz. Tekrardan size şimdilik Cuma günü itibariyle iyi hafta sonları diliyorum. Sağlık, mutluluk ve afiyet dolu. Mikroplardan uzak durun. Kendinize iyi bakın ve para kazanmaya devam arkadaşlar. Bol şanslar.